Baldi's Basics in Education and Learning. That's me.
Hepinize selam. Eski oyunlar serisinin ikincisini çekiyorum. Arkadaşlar, bulabildiğim en eski oyunlar. Bakın, en eski oyunlar. En eski ve en eski oyunlar.
Oh, hi. Welcome to my schoolhouse.
En eski oyunları bulabildim, artık ne yapabilirim bilmiyorum.
Now it's time for everybody's favorite subject, math.
Ya 2'ye geliyor.
Answer the three questions correctly, and you got it. Problem 2. 4 minus 8 equals.
7, 6, 5, 4. Nasıl yanlış hocam? Nasıl yanlış abi? Nasıl yanlış? Ya bir soru aynıdır. Neyse bu bana ne ya? 15 değil bu arada sorunun cevabı. Bana ne abi? Yapacağız. Neyse ikinci ölürsem ikinci oyuna geçeceğiz direkt. Ya tam evet, direkt ikinci oyuna geçecek. Neredesin sen? Burun kapat.
You need to collect two notebooks before you can use these doors.
You need to collect two notebooks before you can use these.
Kaldık ha. Eğer ben bırakırsam yapacağım. Neyse kapat. Yes. İkinci oyunumuza hemen gittik.
Welcome to Baldi's Basics in Education and
Bu video biraz kısa olacak ya. Hadi bay bay. Evet. İkinci oyunumuz. Bakın ben burada belki en eski olmayabilir bakın. Bu açılış ekranı eski çünkü. Ben eskileri bulabilmeye çalışıyorum burada. Abi bu yanlış. Oy 7 yol ya. 3 dakika falan geçerim burada. Yeterince uzun video yapmaya çalışıyorum ki iftarda falan izlersiniz. İftar yok ama yemekte falan izleyin istiyor. Daha çok yemek yedir. Bilmiyorum çünkü tatlı gibi karakterler. Ya abi bu zıplamıyor ki. Hop hop. Lan ya. Ama valla 4. 3. dakikada kadar oynayacağım. Abi ben bunu bir 6-7'ye kadar oynayayım ya. 6-7'ye kadar oynayayım ben bunu. Bu video çok kısa olacak. 3. Arkadaşlar eğer ben bir oyun daha bulurum. O oyunları bulduktan sonra Arkadaşlar tamam, ben bir tane daha oyun bulacağım. Bulduğum oyunları oynarız. İki tane falan daha bulacağım. 5 zaten. Bulduğum oyunları oynayacağız, tamam mı? Tamam. Hadi ben bir oyun bulup geliyorum. Arkadaşlar onları yüklüyorum. Sonra onları gelene kadar oynayalım, sonra da bitirelim. Okey. Oyun ismini bu arada sonra olur mu? Okey. Soru işareti. Aslında bugüne planlamıştım ben dünden. Ama kulağım falan ağrıdı. Bugüne yarın yaparım demiştim. Ne bu abi? Gel. İkiye düştük. Bu. Ya zekalıyım ya. Yok. Bükemiyoruz mu ya? Abi yamuluyor. Bak. Hayır! Ulan. Sese kadar yapıyor. Kolay. Zor. Şimdi şunu Ok. Hadi şimdi diğer oyunlara geçelim. Ve arkadaşlar bir demo oyunundayız. 2007'den kalma bir oyun. Arkadaşlar bakın bunlar eski olmayabilir. 2 yıl paralı büyük ihtimal. Bakın. Bilemiyorum bunları ben. Çok bütün yorumlara bakarak alıyorum. Sonra ne yapıyoruz abi? Ama oyunun tamamını inmek istersen demo yazar. Demo oyunlara baktık mı? Bir gün demo oyunlarının serisi. Bunu ben 4-5 seri yaparım o zaman. Ama bir oyun demo oyun oynayacağım. 4. bölümde demo oyunlar olacak full. Abi gelip gidiyor da bunun. Ama diğer oyuna geçelim çünkü bu anlamadım ben bundan bir yani. Diğer oyunumuz Black. Abi. Ve arkadaşlar Black'e geldik. Biraz ekran. He, siyah yapacağız burası. Tamam.
İnsanlar abi. Neyse, anlayamadım. Anlayamadım ki abi. Neyse arkadaşlar, hadi bay bay.